Yaşasın, yaşasın. Yuhuu. Çocuklar gülümseyin, videodayım. Şu lambayı da açalım. Evet, hadi üç, iki, bir. Yuhuu. Evet çocuklar gülümseyin, video çekeyim. Doruk gülümse. Allah'ım ne kadar yaramazsın. Erkek çocuğu boş ver anne. Evet. Çıkırt çıkırt. Evet. Herkes o zaman istediğini yiyebilir. Şunları ben bırakayım anneciğim. Şuradan şunları bir alayım. Ben de şunu alayım. Pastaları dilimleyeyim mi? Dur ben dilimlerim. Tamam. Evet. Pastalar burada. Şuraya koydum. Herkes alsın hatta. Evet, hediyeleri verme zamanı şimdi de. Evet. Bu bizim ortak hediyelerimiz çocuklar. Kırmızı. Annedir, şunu da yiyeyim ben. Şu mavili senin. Yok senin Doruk'cum. Kırmızılı da senin. Dur ben de sizin tabletinizden video çekeyim. Evet, video başlıyor. İlk ben açıyorum kız olarak. Hadi aç kardeşim. Hadi açın çocuklar. Anne yaşasın. Ay yanlışlıkla ben giydim. Önemli değil ablacık. Şu anda benden mutlusu yok. Bu benim istediğim pijama değil mi? Aynen ta kendisi. Yaşasın. Çok güzel. Hemen şurada şey yapayım.
Bununla duracağım. Yoksa bana da mı pijama aldınız? Bilmiyorum. Anne bu benim düğünde git e, düğünde istediğim kıyafet ama paramız olmadığı için alamadığımız kıyafet mi? Evet kız, evet oğlum. Aldık onu. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Hemen deneyeyim. Yaşasın, çok güzel bir tulum bu. Güle güle kullan. Babacığım sana da çok teşekkür ederim. Güle güle kullan canım benim. Ablacık sana da. Güle güle kullan. İyi ki doğdun. Tamam. Evet, bunu da koyalım. Şöyle. Evet, ortalığı toplama vakti geldi çünkü doğum günü partisi yavaş yavaş bitiyor. Ben de bunları kaldırayım. Evet. Video da bitti. Bu hayatımda yaşadığım en güzel doğum günüydü anneciğim. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil canım. En güzelleri nasip olacak. Evet. Ne kadar mutlu bir aileyiz biz. Evet. Yaşasın. İyi ki böyle bir ailem var. Benim de. Benim de. Çocuklar kızım şimdilik al sen telefonunu. Ay. Ee, biz babanla bir markete kadar gidelim. Ee, bir şeyler alalım. Gelelim. Ee, sabah kahvaltılık yemeği yok. Onu, yemek yok. Onu alıp gelelim. Evet. Siz de burada durun, tamam mı? Tamam anneciğim. Evet anneciğim. Sana emanet kızım. Tamam anneciğim. Şunları koyalım. Ben de şunu çöpe atayım. Ay. Bunu çok sevdim. Öf Doruk. Ne? Bu hayatımda yaşadığım en güzel doğum günüydü. Bu muydu yani? Ya. Çocuklar ben çok yoruldum. Hemen şunları çıkartalım. Bunları da diğer doğum gününe saklarız. Aynen öyle. Ee, şimdi şuraları toparlayayım da annem üzülmesin. Şöyle.
Evet, koydum yerlerine güzel. Ay. Burada biraz telefona bakayım. Ben de oyuncaklarımla oynayacağım. Bebek misin sen ya? Bebek değilim ama bu oyuncaklarımı seviyorum. Zaten iki tane oyuncağım kalmış, onda laf etme. Üç tane. Üç, iki ne fark edecek? Üf, tamam ben de oynayacağım. Sıkıldım zaten. Şunların ikisi ve bu. Aman bana diyene de bak. Karışma. Üf ya. Evet. Ben de şu takıyı takabilirim gerçi. Evet, çok güzel oldum. Çocuklar, ben buradayım. Tamam abla. Tamam abla. Aradan bir saat geçer. Abla, abla ben çok korkuyorum artık. Annemler bir saattir gelmiyor. Sana da haber vermediler. Abla ben çok korkuyorum. Durun, korkmayın. Ee, gelir annemler. Evet evet, Doruk haklı, gelirler şimdi birazdan. Ee, yok yok. Yoklar ya, delireceğim. Üf, abla dur bir su getireyim sana ben. Allah'ım. Al kardeşim su iç. Kardeşim iyi misin? Hayır abla. Abla annemler bir şey oldu kesin. Annemler ne, ora- ne olabilir ki? Bir an ben de şimdi tedirgin oldum. Bir saate yakındır gelmiyorlar çünkü. Evet bir saat ya, altı üstü bir kahvaltılık eşya bir saatte mi alınır? Biraz ben de endişelendim. Amcamı arayayım mı? Ee, bir şey, ulaşmaya çalışsın. Amcam ara, evet. Alo amca. Efendim kızım. Ee, ne oldu? Amca ben annemler gitti. Bugün e, biliyorsun ki ikizlerin yani Aleyna pardon Ece ve Doruk'un doğum günüydü. Yani ailece kutlamıştık. Şimdi onlar kahvaltılık bir şeyler almaya gittiler. Sabah yemeği için, yarın için daha doğrusu. Öyle yani yoklar şu anda. Ulaşamıyorum da. Bir saattir yoklar.
Canım dur, ben ona ulaşmaya çalışayım ama yok, bu böyle olmaz. Ben sizin yanınıza gidiyorum, sizi alayım eve. Bizim eve. Tamam, bekliyoruz. Tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Üf, ne oldu? Evet, ne oldu? Ulaşmaya çalışacakmış ve bizi almaya gelecekmiş. Evet, e, o zaman şuraları toplayalım. Boş boşuna oyuncak olmasın. Ben topladım. Şunu alsana. Ya senin eşyalarını ben niye topluyorum? Artık sakinleşir misin? Tamam, sakinleştim. Evet. Ben telefonumu alacağım. Siz bir şey alacaksınız mı? Yok, takı takacağım ama bir de üstümüzü değiştirelim. Uygun değil. Ben de düzgün bir şey giysem olur, iyi olur. Gerçi böyle ev ortamına uygun. Tamam, ben de bunları giydim. Hmm, ben de bunu giyeyim. Ben de bunu. Ya da ben bunu giymeyeceğim. Hmm, ben, ben bunu giyeceğim. Takı ne takalım? Ben bunu takacağım. Benim takım iyi. Neyse. Hadi bekleyelim. Oturup bekleyelim. Evet. Tık tık. Heh, geldi. Amca hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi çocuklar gidelim. Gidelim amca. Evet gidelim. Hadi bizim eve. Tık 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 tık. Üf, yine kim geldi ya? Çıkırt. Aa baba hoş geldin. Hoş bulduk kızım. Bak kimleri getirdim sana. Bunlar kim ya? Öz ve öz kuzenlerin tabii ki de. Gelin çocuklar. Hı, gelelim. Üf ya, hiç sevmiyorum şu kuzenlerimi. Ben odama gidiyorum. Hadi görüşürüz kızım. Gıcıklar.
Bizi çok sevmiyor ama yapacak bir şey yok. Çocuklar geçin oturun. Ben de şöyle geçeyim. Evet çocuklar, şimdi haber bekliyoruz. Tamam. Bir dakika, telefonum çaldı. Evet, e, buyurun, kimdiniz? Merhabalar, ben polis memuru Ahmet Bey. E, buyurun. E, siz Aleyna, Ece ve Doruk'un amcası mısınız acaba? Evet, ta kendisiyim. Az önce trafik kazası geçiren bu çocukların anneleri ve babaları şu anda vefat etti. Vefat etti. Haberiniz olsun diye aramıştım. Ne? Siz şaka mısınız? İnanmıyorum. Amca amca ne oldu? Ne? Amca, amca ne oldu? Amca. Çocuklar. Efendim amca. Anneniz ve babanız vefat etmiş. Ne? Şaka mısın amca? Bu nasıl olur? İnanmıyorum. On gün sonra.